Kongremizi onurlandıran, ilçelerden gelen, mahallelerimizden, köylerimizden gelenler, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren, yürek veren, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, partimizi, ülkemizin geleneği, geleceği, çıkış noktası olarak gören sevgili konuklarımız. Hepinizi en içten duygularla, sevgilerle, saygılarla selamlıyorum. Burada Cumhuriyet Halk Partisi açısından çok önemli bir kongre sürecini taşıyoruz. Çünkü bu kongrede seçilen arkadaşlarımız seçimlere götürecek partimizi. Bu kongremizde duygularımızdan, sevgilerimizden, kızgınlıklarımızdan arınmış olarak yapmalıyız. Çünkü bu kongre sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti içi kongresi değildir. Parti içi sorunların konuşulup tartışıldığı, çözüme ulaşıldığı bir kongre olmasının yanı sıra bütün Karabük'ün gözlerini diktiği bir kongredir. Bütün Karabük'ün ilgiyle izlediği bir kongredir. Bu kongre Karabük'teki siyaset krizinin çözülebilecek olduğunu gösterir bir kongredir. Kongreden yeni bir anlayışla gençlik Cumhuriyet Halk Partisi'nde birleştik sloganıyla çıkmalıyız. Değerli arkadaşlarım, son yıllarda Türkiye Cumhuriyeti siyaseti hızlı bir kirlenme sürecine geçirmiştir. 12 Eylül ve sonrası yönetimler sosyal demokratlara ağır bedeller ödettirmişlerdir. Siyasete ilgilerini azaltmışlardır. Eğitim sistemiyle de insanlara neden sonuç ilişkilerini aramayan, tüketime şartlanmış, ortak yaşama bilinci eksik insanlar olarak yaşamayı öğütlemişlerdir. İnsanlar üzerindeki baskıların sonucunda da bugün Türkiye'miz çok toplum yaşamında çok doğal sayılmayacak, çok derin, çok yoğun bunalımların yaşandığı bir hale gelmiştir. Kritik bir dönemece gelmiştir Türkiye. Türkiye artık çetelerin devleti ve toplumu kuşattığı bir ülke haline gelmiştir. Bugün ülkemizde resmi enflasyon ile halkın enflasyonu arasında uçurumlar vardır. Bugün Türkiye sokaktaki enflasyonun alıp başını gittiği, rüşvetin, yolsuzluğun ve yoksulluğun önlenemediği bir ülke haline gelmiştir. Yolsuzlukla mücadele edileceğini söyleyen Başbakan Türkiye'nin milyarlarca lirasını hortumlayanlara, bankalara, İstanbul Belediyesi'nin içini boşaltanlara dokunamamıştır. Değerli arkadaşlarım, bugünlerde Cumhuriyet Halk Partilere büyük görevler düşmektedir. Bizlere büyük, büyük görevler düşmektedir. Bizler bunun bilincinde olmalıyız. Yüce Atatürk'ün benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Vasiyetine hepimiz sahip çıkmak zorundayız. Değerli arkadaşlarım, 1980'den bu yana örgütlenemeyen, ciddi bağlamda köylere giremeyen Cumhuriyet Halk Partisi'ni bütün sokaklara, bütün köylere sokmak zorundayız. Gençlere değinmek istiyorum. Salon nutuklarında gençlere sahip çıkmak değil, sadece gençleri ayak işlerinde afiş asmada kullanan insanlar yüzünden gençler partimizden soğudu. Hepimiz biliyoruz, gençliği olmayan bir siyasi örgüt büyüyemez. Bu yüzden Cumhuriyet Halk Partili her üye partimize mutlaka birkaç genç kazandırmalıdır.
Toplumdaki sağ baskıları gençler yaşamaktadır. Türkiye gibi genç nüfusun çoğunlukta olduğu bir ülkede gençler siyasi partilerin nüfusunu en çok kabartan kesimdir. Partilerin gençlik politikaları ise okuyan gençlik üzerinde yoğunlaşmaktadır. Çalışan gençlik ise ihmal edilmektedir. Ülkemizde liseyi bitiren her 5 öğrenciden birinin üniversiteye gittiğini düşünürsek hedeflerimizin arasında genç işçilerimizi de almamız gerektiğini anlarız. Bizim ihmal ettiğimiz genç işçiler üzerine dinci vakıflar ve ülkü ocaklarının etkili çalışmalar yaptığını esefle görüyoruz. Dostlarım, gençlerin iki büyük sorunu var. İşsizlik ve evsizlik sorunu. Bu sorunu Cumhuriyet Halk Partisi olarak çözmek zorundayız. Değerli arkadaşlarım, bu ülkede yeni bir siyaset anlayışına gerek vardır. Partimizde yeni bir siyaset anlayışına gerek vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'ni, partimizi bütün Türkiye'nin partisi yapmak için bütün arkadaşlarımız katkı vermelidir. Cumhuriyet Halk Partili herkes Yenice'den yola çıkıp Eflani'ye, Bahçe'deki ırgatla, Karabük Demir Çelik fabrikalarındaki işçi Oktay'la, Ovacık'taki orman köylüsü Necati Dayı ile, Eski Pazarlı Tuzcu Mustafa ile, Yeniceli orman işçisi Bilal ile ortak dilimiz olmalı. Ortak dilimiz Cumhuriyet Halk Partililik olmalı. Değerli arkadaşlarım, demokrasi çoğunluğun iktidarında azınlığı korumaktır. Demokrasi seçimsiz olmaz ama yalnız seçimle de olmaz. İktidardayken antidemokratik davranıp iktidarı kaybedince demokrasi havalesi geçirenleri eleştiriyorum. Sosyal demokrasi toplumsallığı vurgular. Bunu yaparken bireyi siyasetin merkezine yerleştirir. Sosyal demokrasi toplumsaldır. Bunu herkese anlatmalıyız. Dostlarım, Diyarbakır Eski İl Başkanı MYK üyesi Sayın Mesut Değer güzel bir kart bastırıp altına yazmıştı. Bana insan haklarının resmini çizebilir misiniz diye. İşte biz Cumhuriyet Halk Partililere düşen görev Türkiye'de insan haklarının resmini çizmektir. Dostlarım, bizim ülkemizin ihtiyacı Irak'ta savaşa katılmak değildi. Dünya barışına katkıda sağlamaktı. Atatürk'ün kurduğu yurtta meclisimiz, yurtta barış, dünyada barış şiarını ilke edinen meclisimizden Irak'a asker gönderme kararı Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve milletvekillerimizin sayesinde çıkmamıştır. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaferidir. Dostlarım, Karabük'ümüzün bir göç sorunu var. Ülkemizde bir göç sorunu var. Karabük'ün ilçeleri Tunceli'nin Ovacık ilçesinden daha geri kalmış durumdadır. Ceketimi çıkartmak istiyorum, özür dilerim. Bu şartlarda bizim iddiamız ülkemizi yeniden elden geçirmek olmalıdır. Bizim iddiamız orman köylüsünün elindeki toprakları almak değil, topraksız köylüleri toprak sahibi yapmak olmalıdır. Bizim iddiamız köy kentleri kurmak olmalıdır. Bizim iddiamız kapalı olan köy okullarının yerine köy halk eğitim merkezlerini açmak olmalıdır. Bizim iddiamız kapalı olan sağlık ocaklarını açmak olmalıdır. Bizim iddiamız devlet karşısında toplumu, resmiyet karşısında sivilliği, hiyerarşi karşısında katılımı, otorite karşısında demokrasiyi savunmak olmalıdır.
Bu yürek ister, cesaret ister, bağlılık ister, gayret ister. Bütün bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nde vardır, sizlerde vardır. Değerli arkadaşlarım, eğitim bir ülkenin devamını sağlayan sistemdir. Yüce Atatürk'ün dediği gibi Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler ve meczuplar ülkesi olamaz. Oysa ülkemizde devlet yetkilileri vakıf adı altında, özel okul adı altında ülkemizi yıkmak isteyenlere göz yummaktadır. Devletin görevi özel okullara öğrenci göndermek değildir. Devlet okullarının kalitesini arttırmaktır. Değerli dostlarım, belediyelerin görevi kar yapmak değildir. Belediyelerin görevi de insana hizmettir. Bu noktadan hareketle Karabük'te belediyemizi insanlara daha fazla hizmet yapmaya çağırıyorum. Altyapıya önem vermeye çağırıyorum. Belediyemizin gerçek görevi olan ve sloganındaki gibi halka hizmet yapmaya çağırıyorum. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti sosyal devlet olduğunun farkına varmalıdır. Bundan sonra da doğuştan kazanılan bir hak olan sağlık hizmetini ayrım gözetmeksizin herkese, her yurttaşa vermek zorundadır. AKP seçimden önce verdiği sözde sosyal devlet olma sözünü unutmuşa benziyor. Halkımızın da AKP'yi unutması yakın gözüküyor. Dostlarım, 25 sene emekli yapmadan prim toplamış olan SSK'nın zarar etmesinin nedeni primini ödeyen yurttaşlarımız değildi. Primlerini yatırmayan, siyasi nüfus olan patronlardı. Bütün öncelikler sağlığa, bütün iyilikler insana diyen bir siyasi misyonun temsilcileri olarak emeklilerimiz ve yoksullarımızın akşam saatlerinde pazardan çürük sebze meyve toplamalarını toplamaktan kurtarmak durumundayız. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, solu seçmek zoru seçmektir. Çünkü şimdi bizler devletin elinde banka kalmaması gerektiğini savunmak zorundayız. Devlet birkaç iş adamına batık kredi vererek onları zengin yapmak durumunda değildir. Devlet geri dönüşsüz kredi vermek durumunda değildir. Devlet sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirerek yurttaşlarına ücretsiz eğitim ve sağlık vermek zorundadır. Değerli arkadaşlarım, sol politikaların dayandığı işçi ve köylü kardeşlerimizi ezdirmemek durumundayız. AKP'nin 300 bin liraya mazot vereceğine söz verdiği köylülerin haklarını savunmak zorundayız. Köylüleri ezdirmeyeceğiz diye haykırmak zorundayız. Türk köylüsüne selam olsun diyen bir partinin temsilcileri olarak çiftçiye destekleme ve prim sistemini uygulamamız gerekiyor. Dostlarım, çevre hakkını korumak insan haklarını korumakla eşdeğerdir. Her sosyal demokrat çevreci olmalıdır. Karabük gibi çevre kirliliğinin yoğun olduğu bir yerde çevreye biz sosyal demokratlar gereğince önem vermek durumundayız. Kadınlar, bugün Türkiye'mizde kadınlar hala başlık parasıyla evlendiriliyor. Kadınlar hala köle gibi çalıştırılıyor. Bu soruna bir cinsiyet sorunu olarak bakamayız. Sorun laiklik sorunudur. Sorun sosyal adalet sorunudur. Sorun demokrasi sorunudur. Bu sorun eğitimle çözülür. Bu sorun Cumhuriyet Halk Partisi'nin sizler gibi eğitimli kadrolarıyla çözülür.
Arkadaşlar, bütün çalışanlara grevli, toplu sözleşmeli sendika kurma hakkı verilmelidir. İşçilere bu hakkı nasıl ki Cumhuriyet Halk Partisi verdiyse, memurlarımıza da bu hakkı Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında vermek zorundayız. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli dayatması olmalıdır. Karabük içinde bulunduğu sıkıntıdan Kardemir'e sahip çıkarak kurtulur. Geçmişte böyle kurtulmuştu. Kardemir ve Çelik İş Sendikası da Karabük'e elinden geldiğince çok fazla bir şekilde yardım etmişti. Değerli dostlar, işte üniversiteye Kardemir'in katkısı, işte festivale Kardemir'in katkısı, işte Karabük Spor'a Kardemir'in ve Çelik İş'in katkısı. Şimdi gerektiği zaman Karabüklüler de Çelik İş Sendikası'na ve Kardemir'e sahip çıkmalıdır. Değerli arkadaşlarım, mahallelerde 10'ar kişilik mahalle komitelerini Cumhuriyet Halk Partisi kurmak zorundadır. Seçime gidiyoruz çünkü. Örgütlenmek durumundayız. Köylerde 5 kişilik köy yönetim kurulları kurmalıyız. En kısa zamanda işçi, emekli, esnaf, köylü, kadın ve gençlik komisyonlarını bütün ilçelerimizde kurmalıyız. Bundan sonra da yoksulluk, yolsuzluk ve yandaşlığın egemen olduğu takiye kadrolarıyla ciddi bir hesaplaşmaya, ciddi bir mücadeleye girmeliyiz. Değerli arkadaşlarım, Karabük Merkez İlçe Başkanlığı seçimini yapacağız ve buradan çıkıp gideceğiz. Bir süre sonra yakınmalar başlayacak. Denilecek ki parti yöneticileri partiye uğramıyor. Parti işleri 4-5 kişinin sırtında kaldı. Bunlar yükü bunlar üstlendi. İşte bunların çözüm noktası kongredir. Değerli arkadaşlar, bu yakınmalardan kurtulmanın yolu burası ve sizin oylarınızdır. Oy kullanırken onun adamı bunun adamı diye değil, bunun akrabası diye değil, Cumhuriyet Halk Partisi'ne fayda sağlayabilecek insanlara oy verin. Partimize fayda sağlayabilecek adayları yönetime getirin. Ve bir önerim var. Partimiz biliyorsunuz maddi sıkıntılar çekiyor zaman zaman. Bizler burada 117 delegeyiz. Çoğumuz üye aidatını yatırmadı. Bu salondan çıkmadan saymanımıza isim karşılığı, makbuz karşılığı bu üye aidatlarını yatıralım. En azından 117 kişi 1 milyon üzerinde para yapıyor. Partimiz bir soluk alır, bir etkinlik yapar bu sayede. Bunu öneriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, siyasette iki temel ön koşul vardır. Toplumsal iddia ve kitlesel etkinlik. Bireysel çıkar çabalarıyla kurulmuş AKP'nin ve sağ siyasal anlayışın panzehiri ancak bu yaklaşımlardır. Bizim toplumsal iddiamız Mustafa Kemal Atatürk'ün toplumsal iddiasıdır. Yani önce insandır, önce ulusal politikalardır. Değerli arkadaşlarım, biz bu ülkenin işçileri, memurları, emeklileri olarak üzerimize düşeni fazlasıyla yaptık. Kemerleri sıkın dediler, sıktık. Deprem vergisi dediler, ek vergi dediler, yandaşlarına peşkeş çekecekleri bile bile ödedik.
Vergi yüzsüzlerini, kendi bakanlarını affettiler. Dokunulmazlıkları kaldıracakları sözünü verdiler, utanmadan unuttular. Cumhuriyet Halk Partisi sokakta emeğini satarak geçinen insanlarla omuz omuza emek mücadelesi yapanların, tarlada ürünü çürüyünce ne yapacağım diye düşünen çiftçilerimizin, kahvede çay içip parasını nasıl ödeyeceğim diye kara kara düşünen emeklilerin yanında olmalı. Geleceğini nasıl oluşturacağını bilmeden, fırsat eşitliği bulmadan okumaya çalışan, ondan oradan oraya sürüklenen gençlerin umudu olma yolunda olmalı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi sokağa yakın olmalı, sokağa. Bunun için eski ve yeni yöneticiler olarak hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmak zorundayız. Değerli arkadaşlarım, ülkemizi bu hale getiren sağcılardan, sağda terörist yoktur diyenleri, yeğenleri hayali ihracat yaptı, banka hortumladı, gözaltında çocukları kaybolan ailelere, onlar cebimde mi ki çıkartıp vereyim diye alay eden zihniyetleri eleştiriyorum buradan. Cumhuriyet tarihinin vergi kaçakçılığıyla suçlanan ilk liderini, demokrasi kahramanı diye yutturmaya çalışanları eleştiriyorum. Susurluk çetelerinin siyasetteki uzantılarını eleştiriyorum. Değerli arkadaşlarım, benim memurum işini bilir diyen zihniyetin devamını eleştiriyorum. Otoyol ihalelerine fesat karıştıran bir bakan olduğu için, Türk Bank ihalesinde suçüstü yakalanan genel başkan olduğu için, ekonomik dalgalanmalarla birilerine para kazandıran zihniyeti eleştiriyorum. Cumhuriyet esaret rejimidir. Zayıf kesime zorla şeriat enjekte edeceğiz diyenleri eleştiriyorum. Değerli arkadaşlarım, 2,5 trilyonluk banka hesabının hesabını veremeyen bakanları eleştiriyorum. Ecevit'i Sevenler Derneği'ne dönüşen Demokratik Sol Parti'yi eleştiriyorum. Bizler eleştiriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi güçlüyken Cumhuriyet Halk Partisi'nde olanlar, zayıflayınca kaçanları, partimizi müteahhitlere peşkeş çekenleri, partimizi böldürmek için parti kurdurtanları eleştiriyoruz. Değerli arkadaşlarım, IMF politikalarına karşıymış gibi görünüp IMF politikalarını aynen uygulayan hükümeti eleştiriyorum. Onlara soruyorum, hani siz siyaseti ürkekçe değil de erkekçe yapacaktınız? Bu mu sizin erkekliğiniz? Bu mu sizin doğru sözlülüğünüz? İktidar uğruna her şeylerinden taviz veren insanları eleştiriyorum. Adı ak olup da bütün karanlıkları içerisinde barındıranları eleştiriyorum. Özelleştirme adı altında devletimizin zor koşullarda kurduğu fabrikaları, yandaşlarına peşkeş çekenleri, Tüpraş'ı, Petkim'i, Tekel'i, Telekom'u, Seydişehir alüminyum tesislerini, Erdemir'i özelleştireceğiz diyenlere, devleti zarara uğratanları eleştiriyorum. Dikkatli olun diyorum. Geçen dönemin bakanları bunlar yüzünden Yüce Divan'da yargılanıyor. Sizin de sonunuz Yüce Divan'dır, Yüce Divan!
Siyaseti bir kıyım aracı olarak görüp bürokratları yeterliliklerine göre değil de partizanlığa, yandaşlığa, akrabalığa dayanarak atama yapanları eleştiriyorum. Naylon fatura düzenleyerek yargılanan, kendi çıkarttığı af yasasıyla af olan, oğlu Mısır ithal ettikten sonra Mısır'ın gümrük vergisini %35'ten %70'e çıkartan zihniyeti eleştiriyorum. Taliban rejiminin önünde diz çökenleri eleştiriyorum. Milletvekili dokunulmazlığını kaldırılıp sözü verip de yapmayanları eleştiriyorum. Avrupa Birliği'ne tam üye olacağız diye halkı oyalayıp Kıbrıs'ı feda edenleri eleştiriyorum. Büyük Ortadoğu Projesi diye Amerikan dayatması bir projenin içerisinde yer alan hükümeti eleştiriyorum. Değerli arkadaşlarım, AKP Karabük'e üniversite konusunda sözler verdi. Son yapılan hükümet çalışmasında Karabük'ün adı üniversite kurulacak iller arasında geçmiyor. 2500 öğrencisi olan Ağrı, 3700 öğrencili Ordu, 2800 öğrencili Aksaray, Rize üniversite kapsamında yer alıyor. 4200 öğrencili Karabük kapsam dışı. İşte bu Karabük milletvekillerinin ayıbıdır. Değerli Karabüklüler, henüz üniversite olayında fırsat kaçmış değildir. Toplumsal bir muhalefet oluşturulmalıdır. Bir tepki konulmalıdır. Onda da bir önerimiz var. Bunun için Cumhuriyet Halk Partili Milli Eğitim Komisyonu üyeleri, bütün milletvekilleri Karabük'e gelmeli. Üniversitenin önünde bir basın toplantısı düzenlemeli. Orada ulusal basın da çağrılmalı. Karabük'ün gündemini değiştirmeliyiz. Karabük'ün önüne düşmeliyiz. Halk önünde olmalıyız. Onlarla beraber miting yapmalıyız burada arkadaşlar.
Devlet söz verdi buraya. Üniversite kurulacak diye. Protokolde var. Devlet söz verdi, onu da söyle.
Devlet söz verdi ama yok.
İşte evet, devletin sözü var.
Yok, yok, yok ya.
Burası vilayet olacak. Buraya üniversite kurulacak diye.
Binalarımızın durumu ortada. Çok güzel binalarımız var. Çok güzel meslek yüksek okullarımız var. Ama devletin verdiği söz sadece biliyorsunuz söz bir balon olarak çıkıyor ve kayboluyor. Önemli olan bir mutabakata, bir belgeye dayanması. Şu anda
Belgeye dayanıyor, belgede var. 5 Nisan kararlarında belgede var. Sayın milletvekilimiz de bilir.
evet, 5 Nisan kararlarında var ama bu hükümet devlette kararlılığı, devlette sürdürülebilirliği öngörmüyor. Yani dün verilen sözleri dünde bırakıyor. 5 Nisan kararlarında var. Ben son dönemde herhangi bir belge yok, sadece bunlar sözlü olarak ifade ediyorlar. Neyse arkadaşlar, Karabük'ümüzün teşvik kapsamında alınacağına dair de pek çok sözler verildi. Bizler dört gözle teşvike gireceğimiz günü beklerken baktık ki orada da Karabük yok. Dediler ki bize milli geliriniz 1500 doların üzerinde önce. Önce bunu dayattılar. Bu yüzden teşviğe giremediniz dediler. Bunu söyleyip 2137 dolar milli gelirle Artvin'i aldılar. Karaman'ı, Rize'yi, Kütahya'yı teşvik kapsamına aldılar. 1587 dolar gelirle Karabük teşvike giremedi. Daha sonra dediler ki başka koşullar öne sürdüler ve Karabük sonuçta teşvik trenini de kaçırdı. Peki bunun vebali kimindir? Milletvekillerinin mi? AKP teşkilatının mı? Yoksa has evladımız Başbakan Yardımcısı verdiği sözleri tutmayan Mehmet Ali Şahin mi? Değerli arkadaşlarım, Şimdi hükümet 24 ile bölge hastanesi kurulma kararı aldı. Biliyorsunuzdur. Bu iller arasında Batı Karadeniz bölgesinden herhangi bir il yok. Zonguldak'ta bir tıp fakültesi var, Kastamonu'da da çeşitli hastaneler var ama bölge olarak bölge hastanesinin yapılandırılacağı bir il söz konusu değil. Şimdi ben buradan AKP'ye sesleniyorum. Teşvik ve üniversite kapsamında yapamadıklarınızı hiç olmazsa bölge hastanesinde yapın. İlimize bir bölge hastanesi istiyoruz. Değerli arkadaşlar, herkes bilmelidir. İki Türkiye var. Öbür Türkiye açlık sınırında, obur Türkiye ise doymamakta. Ülkemiz AKP yüzünden Amerika'da yazılıp ülkemize fakslanan reçeteler yüzünden yanıyor. Tarla, dükkan, fabrikalar yanıyor, orman yanıyor, hukuk, cezaevleri, dürüstlük yanıyor, mutfak yanıyor. Tüp 28 milyona çıktı. Nerede Tayyip Erdoğan? Hani tüp gaza zam yapmayacaktı? Namuslu yaşam yanıyor. Çözüm hazırdır. Herkes bilmelidir. Türkiye'nin sorunları çözümsüz değildir. Sorunları çözebilecek kadrolar, Cumhuriyet Halk Partili kadrolar iktidarda değildir. Karabük'ün sorunları da çözümsüz değildir. Sorunları çözebilecek yerelde Cumhuriyet Halk Partili kadrolar iktidarda değildir. Değerli arkadaşlarım, bizim görevimiz parti içi mücadelelerle partimizi küçültmek değildir. Bizim görevimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin gücüne güç katmaktır. Unutmayalım, sosyal demokrat dünya görüşüne sahip insanlarla biz siyasi hasım değiliz, siyasi düşman değiliz. Hepimiz siyasi hısımız, siyasi akrabayız. Başka herhangi bir ilişkimiz yok. Tek şeyimiz siyasal görüşümüz. O yüzden birbirimize sahip çıkalım. Fabrika kapatmaların, işsizliğin, işten atılmaların, maaş kuyruklarında ölen emeklilerin, Cumhuriyete karşı yapılan saldırıların çoğaldığı, hükümetin damat Ferit Paşa hükümetine döndüğü şu günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne hep beraber sahip çıkalım. Bizim yöneticilerimiz, işte Engin Bey, bu zor şartlarda ateşten gömleği giymeye hazır, bakan olmaya hazır bir yöneticilerimiz kapımızda. Bizler çalışacağız, bizler halkı ezdirmeyeceğiz diye yola çıkıyoruz. Türkiye'yi soydurmayacağız diye yola çıkıyoruz. Unutmayalım, CHP dürüstlüğün geleneğidir. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasinin güvencesidir. CHP işçinin, memurun, dulun, yetimin umudu, gençliğin geleceğidir. Biz Cumhuriyet Halk Partililer umut dolu gözlerle bakıyoruz dünyaya, geleceğimize, barış içerisinde bir dünya yaratma arzusundayız. İnancımız geçmişimizle özdeş, demokrasiye sahip çıkacağız diye bağırıyoruz. Haine, üçkağıtçıya, geçmişini inkar edene uzun söze gerek yok. Cumhuriyet Halk Partililik hepimizin yaşam tarzıdır. Bu yaşam tarzının temel taşı, temel iddiası kararlılık ve başarma azmidir. Başarı ise iktidardır. Haydi Cumhuriyet Halk Partililer iktidar için çalışmaya diyor. Bu yolda geleneğimiz olduğu, geleceğimiz olduğu duygularıyla kongremize gelen sizleri ve Sayın Divan'ı selamlıyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Karadağ. Çok derli toplu, duygu yüklü, heyecan yüklü güzel bir konuşma yaptı. Anlıyorum ki Karabük'te çok cevher.